Kıyametin Büyük Alameti Deccal. Şabi'nin, Fatıma bintu Kays radıyallahu anhadan nakline göre Fatıma şöyle anlatmıştır. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Temimuddari Hristiyan bir kimseydi. Gelip biat etti ve Müslüman oldu. O, benim Mesih Deccal'den anlattığıma uygun olan bir rivayette bulundu. Bana anlattığına göre, Temim, bir gemiye binip denize açılmıştır. Yanında Lahm ve Cüzam kabilelerinden 30 kişi vardı. Hava şartları iyi olmadığı için, onlarla denizin dalgaları bir ay kadar oynadı. Sonunda güneşin battığı esnada denizde bir adaya yanaştılar. Geminin kayıklarına binerek adaya çıktılar. Derken karşılarına çok tüylü kıllı bir hayvan çıktı. Bunlar, tüylerinin çokluğundan hayvanın baş tarafı neresi, arka tarafı neresi anlayamadılar. Şaşkın şaşkın. Sen necisin, neyin nesisin, dediler. O cevap verdi. Ben cessaseyim. Cessase nedir, denildi. Ey cemaat! Şu manastıra kadar gelin. İçinde bir adam var, o sizin haberinize müştaktır, dedi. O böylece bir adamdan söz edince, biz onun bir şeytan olmasından korktuk. Hemen koşarak manastıra girdik. İçeride bir adam vardı, hilkatçe gördüklerimizin en irisiydi ve elleri boynuna, dizlerinden topuklarına demirle sıkı şekilde bağlanmıştı. Vah sana! Kimsin sen dedik. Benim haberimi alabilmişsiniz. Şimdi siz kimsiniz bana söyleyin, dedi. Arkadaşlarım. Biz bir grup Arabız. Bir gemideydik, denizin coşkun bir anına rastladık. Dalgalar bizi bir ay oynatıp oyaladı. Sonra şu adaya yaklaştık, sandallara binip adaya çıktık. Tüylü ve çok kıllı bir hayvanla karşılaştık. Tüyünün çokluğundan başı ne taraf, arkası ne taraf anlayamadık. Vah sana, nesin sen dedik. Ben cessaseyim, dedi. Biz, cessase de ne, dedik. Manastırdaki şu adama gelin, o sizin haberinize pek müştaktır, dedi. Biz de koşarak sana geldik. Biz onun bir şeytan olmadığından emin olmadığımız için korktuk dedik. Adam, bana Beysan hurmalığından haber verin dedi. Biz, onun neyinden haber soruyorsun dedik. Ben onun ağacından soruyorum, meyve veriyor mu dedi. Evet dedik. Öyleyse meyve vermeme zamanı yakındır dedi. Bana Taberiye gölünden haber verin dedi. Onun nesinden haber istiyorsun dedik. Onun suyunun çekilmesi yakındır dedi. Bana Zoer gözesinden haber verin dedi. Sen onun neyinden haber istiyorsun dedik. Gözede su var mıdır, orada su var mıdır dedi. Evet, onun çok suyu vardır, sahipleri onun suyu ile ziraat yapıyorlar dedik. Ümmilerin peygamberinden bana haber verin.
O ne yaptı dedi. O Mekke'den çıkıp Yesrib'e, Medine'ye yerleşti dedik. Araplar onunla mukatele etti mi dedi biz. Evet dedik. Onlara karşı ne yaptı dedi biz de, onu ezmek için, peşine düşen Araplara galebe çaldığını, Arapların kendisine itaat ettiklerini haber verdik. O da bize, bu onların itaat etmeleri kendileri için daha hayırlıdır. Ben şimdi size kendimi tanıtayım, ben Mesih Deccal'im. Çıkış için bana izin verilme zamanı yakındır. O zaman çıkıp yeryüzünde dolaşacağım. 40 gün içinde uğramadığım kariye kalmayacak. Mekke ile Medine hariç. Bu iki şehir bana haramdır. Onlardan birine her ne vakit girmek istersem, elinde yalın kılıç bir melek beni karşılar, benim oraya girmeme mani olur. Onların her bir geçidinde bir melek vardır, onları korur, dedi. Sonra Resulullah aleyhissalatu vesselam çubuğuyla minbere dürterek, bu Taybe'dir. Ben bunu size anlattım değil mi buyurdular. Halk da, evet, diye karşılık verdi. Bunun üzerine aleyhissalatu vesselam, Temim-i Dari'nin rivayetinin benim size ondan Mekke ve Medine'den anlattığıma muvafık düşmesi hoşuma gitti. Bilesiniz o Şam denizinde veya Yemen denizindedir. Hayır, doğu tarafındandır. Evet, o doğu tarafından zuhur edecektir. O doğu tarafından zuhur edecektir, buyurdu ve eliyle doğu tarafına işaret etti. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam bize Deccal üzerine uzun bir hadis rivayet etti. Bize anlattıkları şöyleydi. Deccal, Medine geçitlerine girmesi kendisine haram kılınmış olarak çıkacak. Derken, Medine civarındaki bazı ekimsiz yerlere kadar gelir. O gün insanların en hayırlısı olan veya en hayırlılarından bir kimse onun karşısına çıkar ve "Sen Resulullah aleyhissalatu vesselamın bize haber verdiği Deccal'sin," der. Deccal de, kendi adamlarına, "Ben şunu öldürüp sonra da diriltsem ne dersiniz? Bu işte bir şüpheye düşer misiniz?" der. Oradakiler, "Hayır," derler. Deccal onu öldürür ve sonra diriltir. Diriltildiği zaman adam, "Allah'a yemin olsun. Senin hakkında hiçbir vakit bugünkünden daha basiretli olmamıştım," der. Deccal onu tekrar öldüreyim mi diyecek, fakat musallat edilmeyecek. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Deccal çıktığı vakit beraberinde su ve ateş vardır. Ancak halkın ateş olarak gördüğü tatlı sudur, halkın su olarak gördüğü ise yakıcı bir ateştir. Sizden kim o güne ererse, halkın ateş olarak gördüğüne düşmeyi kabul etsin. Çünkü o, tatlı soğuk sudur. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın anlattığına göre, aleyhissalatu vesselama Deccal'den sormuştur.
Aleyhissalatu vesselam da şu cevabı vermiştir. O çıktığı gün yemek yer. Ben size, onun hakkında, benden önceki peygamberlerden hiçbirinin kendi ümmetine anlatmadığı hususları anlatacağım. Onun sağ gözü meshedilmiştir, pertlektir, göz hadakası yoktur, sanki hadakası çevrim içinde bir balgam gibidir. Sol gözü de inciden bir yıldız gibidir. Onun beraberinde sanki cennet ve ateşin birer misli vardır. Ancak hakikatta ateşi cennet, suyu da ateştir. Haberiniz olsun. Onun yanında iki kişi vardır, köy halkını inzar ederler. Bu ikisi köyden çıkınca Deccal'in ashabından ilki oraya girer. İbn Ömer radıyallahu anhüma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam veda haccı sırasında, bir ara halk susup dinlesin, buyurdular. Sonra Allah'a hamd ve senada bulunup, arkadan Mesih ve Deccal'den uzun uzun söz ettiler ve buyurdular ki, Allah'ın gönderdiği her peygamber, ümmetini onunla inzar etti. Nuh aleyhisselam ümmetini onunla inzar etti, ondan sonra gelen peygamberler de. O, sizin aranızdan çıkacak. Onun hali sizden gizli kalmayacak. Rabbinizin tek gözlü olmadığı size kapalı değildir. O ise sağ gözü kör birisidir. Onun gözü, sanki dışa fırlamış bir üzüm tanesi gibidir. İki gözünün arasında kefere yani kafir yazılmış olacaktır. Bunu her Müslüman okuyacaktır. İbn-i Sayyad. Muhammed İbnül Münkedir anlatıyor. Cabir İbn Abdillah radıyallahu anhüma, İbn-i Sayyad'ın Deccal olduğu hususunda yemin ederdi. Ben, sen Allah'a yeminde ediyorsun ha, dedim. Bana şu cevabı verdi. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anha, Resulullah aleyhissalatu vesselamın yanında İbn-i Sayyad'ın Deccal olduğu hususunda yemin ettiğini işittim. Buna rağmen aleyhissalatu vesselam kendisini reddetmemişti. İbn Ömer radıyallahu anhüma anlatıyor. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh, ashabtan bir grup içerisinde Resulullah aleyhissalatu vesselamla birlikte İbn-i Sayyad'a doğru gittiler. Onu, Beni Megale şatosunun yanında çocuklarla oynarken buldular. O sıralarda büluğa yaklaşmış durumdaydı. İbn-i Sayyad, aleyhissalatu vesselam, eliyle sırtına vuruncaya kadar, onların geldiğini hissetmedi. Aleyhissalatu vesselam, omuzuna vurup, benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadet ediyor musun diye sordu. İbn-i Sayyad ona bakıp, şehadet ederim ki, sen ümmilerin peygamberisin dedi. İbn-i Sayyad da Resulullah'a, sen, benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadet eder misin dedi. Aleyhissalatu vesselam onu reddetti ve, ben Allah'a ve onun Resullerine iman ettim buyurdu ve sonra sordu. Peki yine görüyorsun? Bana bir doğru sözlü, bir de yalancı gelmektedir diye cevap verdi. Bunun üzerine aleyhissalatu vesselam, sana bu iş karıştırıldı buyurdular. Sonra da aleyhissalatu vesselam ona, ben senin için bir şey sakladım dedi. İbn-i Sayyad, O dumandır diye cevap verdi. Aleyhissalatu vesselam. Sus, sen kendi kadrini hiçbir vakit aşamayacaksın buyurdular. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ey Allah'ın Resulü, bana müsaade buyurun şunun boynunu vurayım dedi. Aleyhissalatu vesselam da. Eğer bu deccal ise, sen ona musallat edilecek değilsin, eğer bu deccal değilse onu öldürmekte sana bir hayır yok buyurdular. Tirmizi, ben senin için bir şey sakladım sözünden sonra şu ibareyi ilave etti, onun için o halde semanın aşikar bir duman getireceği günü gözetle Duhan 10 ayetini gizlemişti. Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor, İbn-i Sayyad Harre Savaşı sırasında kaybedildi. Videomuzun sonuna geldik. Net Sayfam kanalına abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.